Arkadaşlar ben Adem. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yanımda Asaf, Efe, bir de Ahmet var.
Merhaba.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Allah ekber.
Ben atlıyorum.
Ben atladım bile.
Hücum.
Oğlum manyak canınız gidiyor ha.
Hı. Benim gitmiyor.
Oğlum ya yavaşlayacaktı o, yavaşlayacaktı.
Evet.
Bak yavaşladı.
Hadi beyler.
E şimdi ne yapacağız?
Şimdi e, yine yemek sıkıntımız var.
Evet.
Ama benim yok artık.
Hayır benim yok.
Arkadaşlar bir de M C P'den neden girdiğimi söyleyeyim.
Benim var.
Bende bir doku var. Çok güzel bir doku ama.
Bende de mod var.
Ben de texture'la oynuyorum.
Böyle gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Ben seviyorum.
Abi bana deri lazım. Derisi olan var mı hiç?
Hayvanlar falan güzel gözüküyor, gözüktüğünden M C P'den girdim.
Derisi olan var mı? Ben şey yapacağım.
Ben de, bende de yine texture pack var.
Obo, sende ne var? Kimin dokusu var sende?
Bende. Bende mi? Bilmiyorum.
Bu ne lan?
Ben nereye gidiyorum? Bir bakıp geleceğim hemen.
Aha ayrılmıyor.
Hadi bay bay.
Oğlum buna neden vurulmuyor? İnek suyun içine.
Al işte.
Ben nereye gittim?
Mesela burada dondum kaldım.
Arkadaşlar neden neden yani gitmeyelim. Kömürleri kim aldı lan içinden bunu?
Beyler size bir şey göstereyim mi? Hadi Nether'da yapmaya çalışalım.
Ya mal mısın? Patlıyoruz öyle.
He, hadi lan hadi.
Patlıyor oğlum. Odun olan var mı?
Bende var elli iki tane.
O zaman bende yok. Bende chest var.
Atsana.
Bir yerler buradan sömürler. Ahmet Arif nerede?
Sus sus video çekiyorum.
Ne?
Sus video çekiyorum kafanı.
He? Ahmet Arif nerede oğlum?
Adamlar küfür eder.
Sus sus sus.
Bir dakika, ne yapacak bunu?
Evet arkadaşlar. Gerizekalı birisi geldi videonun ağzına etti.
Dokuz kere değil mi? Sen de.
Ben Nether'a gittim gençler.
Geliyorum lan, hepiniz Nether'a gidiyorsunuz.
Bana geliyor.
Beyler Nether'a gitmeyin ya. Setiniz metiniz yok. Gaz var orada üç tane.
Benim var.
Nether kalesi bu lan.
Nedir kalesinin ağzına sıçarlar bizi.
Ben uçabiliyorum.
Blaze'ler orada bizim ağzımıza sıçar.
Ben uçabiliyorum.
Nasıl uçuyorsun?
M C P'den geliyor yavşak.
Evet.
Yemin ediyorum bana atarım bak ha.
Ha ben geldim.
Tamam lan ama hiçbir şey kullanmadım daha.
Ana burada koyun var lan. Harbiden lan.
Sen daha demin bitirdin.
Hani?
Lan bunun gözleri beyaz.
Hani?
Şaka lan şaka.
Biliyordum. Mal. Ne sonunda?
Ben anakondaların savaştığı yeri bulamadım yalnız ben.
Anakondalar.
Anakonda var burada.
İçindeki altınları kim aldı lan onun?
Ben.
Ver lan demirlerimi.
Burada ne var lan?
Anakondalar geldi.
Al lan al.
Lan o benim lan Efe.
Yemedim.
Ha tamam pardon pardon.
Mal. Yürü şuradan gidelim.
Seni döverim ha.
Oğlum orada anakondalar dövüşmüyor.
Efe. Efe.
He buyur.
Sana set atayım mı? Gittin mi lan?
Al kanka.
Aha demir kılıç.
Atmıyorum lan. Sen gitmişsin Nether'dan. Nether'da tek başımayım.
Oğlum bana da şey verin lan demir.
Bana ne?
O bak kendime bir kılıç
Lan ben sana odun verdim lan.
Asaf gel Asaf. Asaf gel. Sana nahi, sana nah kılıç.
Ay, ayrı kılıç var.
Oğlum bana bir tane kazma verin bari. Madene
Bak.
Kapışalım mı? Bak tahta kılıç bu. Vurdu mu godur?
iki bin levelim he.
Teşekkür ederim.
Kapat lan onu.
Tamam tamam.
Gençler gördüğünüz gibi bakın ne güzel ya. Bak.
Bak oğlum ben şimdi...
Bak bak. Bak bak.
Ne? Ya biliyorum ya ben onları.
Al işte. Sonra Türkiye'de.
Kim üzerine boş bana boşalttı dayak?
Adem. Adem.
Neredesin?
Bana şey at.
Şimdi oğlum ben birinizi
İçkin güzelmiş.
Ma kazma at bana.
hapsedeyim mi? Şimdi ben birinizi hapsedeyim mi? Sen bana o iron kılıcı veriyor mu vermiyor mu?
Bana mı?
Sen değil lan.
Bana atarım ki. Süresiz bana atarım. Giremezsin bile.
Şaka yap.
Bana bir tane şey maden e, kazma at.
Ben Nether'a gidiyorum, sokarım ha.
Oğlum kazma atın ya.
Johnny sen niye orada bekliyorsun?
Oğlum hiçbir şey yok orada.
Ne?
Johnny kim lan?
Gelin lan beni izleyin bak. Gelin beni izleyin.
Ay gelin yatalım.
Sırtımız da girmiyor. Bu şarkı galiba.
Yatak yapayım mı iki üç tane?
Ya salak salak durma lan. Kafanız.
Ne? Ben mi ben mi duruyorum?
Nether'da mısın?
Ya gelin Nether'a gelin.
Öfleş kokmuş burası.
Sen kokuyorsun.
Meşale salan var mı ya? Sokarım.
Ne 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 la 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 la.
Efe gel Efe.
Bekle yatak yapacağım.
Efe gelsene.
Ya geliyorum oğlum.
Ben madene iniyorum. Hadi bay bay.
Kafana sokarım seni.
Yarak yazdım.
Oha Adem senin canlar nasıl gözüküyor?
La yatak diye yarak yazdım.
Na na na.
Tamam üç tane yatak yaptım.
Sen neredesin? Gelsene artık.
Geldim.
E, evde üç tane yatak var, gelin yatın.
Kim vurdu bana?
Pardon ben vurmadım.
Gelin eve gelin.
O nasıl oldu lan? Pardon ben vurmadım.
Gel gel gel.
Ya biri yine şey dedi.
Ya gel yanıma gelin lan, çıkışı var. Çıkış var burada.
Oğlum neredesin?
Meşale yaptım ben.
Neredesin?
Bak bizim yöntemlerle.
Geri zekalı.
Arkadaşlar bir kişi, de, bir kişi daha gelebilir.
Ne oldu lan?
Lan kim vuruyor?
Oğlum burada çıkış mıkış yok.
Ben vuruyorum.
Abi bunlardan kazanıp belki eve süs olarak yaparız.
Asıl.
Abi gaz var bak burada, gazdan korkuyorum ya.
Bak.
Bak gazdan başka hiçbir şeyden korkmuyorum. Blaze Blaze korkmuyorum da.
Abi bu ne? Lan burada ateş var. Oğlum siz gaz, gazların ateşlerini geri püskürtebiliyor musunuz?
Evet. Gidin topuna bir vurun. Gidiyor. Gel.
Oğlum anakondaların savaştığı yer nerede böyle?
Oğlum niye vuruyorsunuz lan?
Ananı yanıyor.
Vurmuyorsunuz da benim canım niye gidiyor?
Evet gençler anakondaların savaştığı yerlere geldik.
Slime block yanıyor mu? Hayır.
Yanmıyor kanka o herhalde.
O ne güzel lan.
Yanıyor mu? Kanka camı ee, Asaf.
Allah belanızı vermesin, yanıyor lan.
Abi chest'te cam vardı, camı getirin.
Öbür tarafta.
Şeyin altına bakarız.
Asa, la ben neredeyim? Uğraşamam.
Kim buraya quartz blok koydu?
Abi siz neredesiniz?
Yok kanka kimse koymuyor, onlar kendini. Kanka şunlardan yarısını alın bak.
Dur lan sana size ışınlanacağım ya.
Eve şey yaparız. Çok hızlı kırılıyor lan.
Ne?
Sen nereden?
B C T Monster'ı.
İnternetten.
Plaştör hadi.
İnternetten iniyor. Oğlum ne yapıyorsunuz bunu?
Onlar bitti ya. Abi onu koyacağına gel gel katman kayası koyalım.
Bunu mu?
Yanmıyor oğlum bu. Ana gitti.
Tamam katlan.
Evde cam mı var?
Sen hiç...
Evet kendi attım.
Şey chestlere bak. Chestlerin birinde olacaktı.
Aynen kanka, chestlerin birinde cam var. Cam alıp gelin kanka.
Ha var.
Tamam. Al nedir aga? Evet.
Kim vurdu bana?
Ne bileyim.
Ben vurmadım valla.
Ben de vurmadım.
Bak bizim eşyalarımız falan burada duruyor.
Ananı sikeyim. Hazırsız kim?
Oğlum odun, odun yok.
Öleceğim burada.
Lavın üstüne, içine mi düştün?
Evet. Üfleyin lan.
Ya salak mısın abi ya? O kadar şey koyuyoruz. Gidiyorsun lavın içine düşüyorsun. Kazma mısın sen? Kazma dedim mi kazma bu.
Oğlum biri vurdu bana ya. Aa öldüm. Bütün her şeyim lava gitti. Uçuyordum çünkü.
Hadi hayırlı olsun.
Bekleyin lan beni orada.
Oğlum zaten çok bir şeyin yoktu ki. Adem neredesiniz abi siz?
Ben ilerledim abi.
Taş kılıcım vardı.
Ben mi öldürdüm seni?
He.
Siz neredesiniz?
Ben nedir da valla bir yere gidiyorum ama nereye gidiyorum?
Abi ben anakondaları savaştığı yeri hala göremedim.
Aa sen tam yukarıdasın, bekle Adem.
Ne?
Ben oraya gitmek istiyorum oğlum. Anakondaları sava- Oha, bloğun içine girdim ve içini gördüm. Ben
Geliyorum şimdi.
Siz
Herkese tek
anakondaları savaştığı yere
nasıl çıktınız lan?
atacağım.
Susana oğlum.
Oğlum ben anakondaları savaştığı yere gitmek istiyorum lan.
Hay anakondana.
Tamam arıyoruz ya işte. Ananı. Senin beynine var ya ben.
Taşak sokayım.
Video oraya video videoda dıt koyacağım.
Lan bu ne? Lan ben neyin içinde doğdum? Adem neredesin? Ben korkuyorum yalnız. Abi altta biri var. Adını tam okuyamıyorum.
Oğlum siz neredesiniz?
Altta Johnny ile ben varım. Oğlum siz nasıl yukarı çıktınız? Johnny ile ben varım diyor.
Aha Efe gel.
Ben geldim.
Ne vuruyorsun?
Oğlum ben vurmadım.
Sen vurdun bir yanlışlıkla.
İyi pardon.
Vurduğunu fark etmedim.
Senin kafana sokacağım ama. Aa taş kazma buldum.
Lavı kurutacağım. Ananız. Üfle üfle Adem üfle. Adem üfle.
Salak.
Adem üfle, Adem üfle.
Gel şunların yanına yaklaş. Üzerindeki ateşi alıyor. Git, git şuraya yanına git salak.
Ananı kim vuruyor?
Aa gitti.
Ben vurmadım.
Oh.
Gel gel şuraya gel.
Lan bu ne yapmış? İksir oluyor. Öldürün beyler bunu.
Tamam tamam lan lan sen. Oha bu ne?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Salan birisi M C P'den gerizekalı gibi şeyler almış. Onu şimdi lavlara atacağım. Kafasına soktum beyinsizi.
Ananız. Lan!
Ne bağırıyorsun?
Ha vallahi kafamı.
Ananı tikleyip.
Hayır. Allah cezanı versin senin gibi çocuğun anasını, de teyzesinin, kardeşlerini dikeyim ya.
Sen nasıl çıktın lava?
Q kim lan? Q kim? He doğru.
Oğlum ateş direnci on üç.
Hayır. Biz yapmadık oğlum, haksızlık.
Arkadaşlar M C P'den böyle bir şeyler alınıyor. Bunu ben de alabiliyorum. Size göstereyim isterseniz.
Sen M C P ile mi oynuyorsun?
Beyler ben dokuyla geleceğim. Doku ayarlayacağım kendime.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Abi bende doku çalışmıyor. Nasıl çalışıyor lan?
Aha girdim.
Arkadaşlar göstereyim size burada.
Vegans yükledin mi?
Yükledim.
Oyun var işte.
Abi kim girdi?
Ee,
Ben.
Ha kimse girmemiş. Bak bir lan Adem.
bende cehennem şeyi var la, bu ne?
Video kaç dakika oldu Adem? Ron kim?
Hmm, arkadaşlar işte malın birisini aldı. Kılıç bu.
Manyak vuruyordu onu. Merhaba gençler. <laughs>
Ya.
Krom kim lan?
Krom ben değilim.
Ben
Ben Q'yum.
Ben Johnny.
Ananı aşağı düştü. Al demir kılıçları al, demir kılıçları al.
Neredesiniz siz? Aşağıda mısınız?
Demir kılıçları al lan.
Alıyorum alıyorum.
Al şunları da.
Neredesiniz siz? Yanıma bir tane meşale alıyorum.
At lan kılıçlarımı. Kılıçlarımı at lan.
Ne, neredesiniz?
Mal ya.
Oğlum difficulty sıfırdaymış lan bu.
Ne, Nether'da mısınız?
Evet at. Kılıçlarımı at.
Geldi.
Oğlum difficulty sıfır yaptığın için anakondalar savaşmıyor. Anakondalar savaşsın oğlum. Hadi.
Aa, gast gelecek az sonra sıçtık.
Aynen gaz geldi biz.
Üç tane gaz var oğlum burada. Üç tane gaz.
Gelin gelin Nether portalına gelin.
Anam burayı la.
Anan hayır hayır.
Salak.
Öldüm öldüm öldüm.
Sen shaders kursana. Gölge falan oluyor. Hatta ağaçların yaprakları böyle falan sallanıyor böyle.
Öldüm lan öldüm. Git eşyalarımı al eşyalarımı al.
Bak bak böyle Adem. Adem bak bir shaders böyle.
Yanıyor.
Oğlum biri gelsin ya.
Gerçek bölüm bak bunu kullan shaders.
Tamam.
Oğlum biri beni gö...
Ananı. Nereye düştüm lan ben?
Oğlum gözükmüyor lan bende şimşek her taraf.
Asaf Nuri sen bende burada kaldın.
Lag, lag var, hack var.
Ben respawn dedim. Yeni geliyorum.
Abo. Diğer video yüklenmiş mi?
Ben öldüm oğlum, eşyalarımı alın.
Arkadaşlar. Kim yatak yaptı la buraya? Arkadaşlar bir tane daha yatak alalım. Yoksa biz ölüp ölüp duracağız mal gibi.
Ben şimdi girebiliyorum madem girdim bile. Alayım ya.
Allah ben neredeyim?
Herkes eve gelsin arkadaş. Ben alırım bırak.
Ben evdeyim şu an.
Beni öldürsün biri.
Ne yapıyorsun lan video mini?
Ha tamam ben geliyorum. Bana da yatak koyun lan bir tane.
Oo beyler üçlü combo.
Nereye geliyorum ben de ben.
Adem Adem.
Ne?
Adem bak üçlü combo.
Sizi kim sıkayım sen?
Selamünaleyküm.
Kim vuruyor lan?
Asaf.
Birbirinize vurmayın lan.
Bir vurdum kafasını doğru yaptı. Oha kim vuruyor?
Asaf vuruyor lan bana.
Oha ben gir...
La ben buraya nasıl çıktım?
Ben çıkardım.
Bana Lan niye vuruyorsun?
Senin şeyler niye işleme girmiş?
Oğlum? Niye kim vuruyor oğlum bana?
Oha.
Arkadaşlar.
Kimse vurmuyor oğlum sana.
Ay oynadığım gösteremem.
Oğlum Krom kim?
Ölüyorum ben burada.
Oğlum Krom kim lan? Krom çıksın bak.
Ben Krom değilim.
Krom ama.
Herkes eve gelsin lan. Ananı bu kim lan, korktum.
Krom kim oğlum? Krom.
Steve kim lan?
Ahmet Uğur.
Ahmet o.
Adımı değiştirmeyi unuttum beyler.
Ha tamam.
Oha Ahmet Uğur camının camın dışına çıktı. Oğlum ben de camlar siyah gözüküyor lan. Benim moddan dolayı mı öyle?
Krom'un ağzını burnunu patlatacağım bak şimdi gelirsen.
Benim moddan dolayı mı öyle lan?
Herkes yatsın. Eve gelsin, herkes yatsın.
Hayır oğlum. Ben neredeyim?
Amına kodum bir ışınlan bir.
Sus sus.
Efendim nasıl yatıyorum ben?
Ben çıkıyorum, siz yatın.
Ben yatmıyorum. Abi bu ne?
Sabah olunca gelem.
O ne lan yatağın resmi.
Kim vurdu bana?
Bana da vurdu.
Hangi şişe?
Yatakları kırdı birisi.
Ben kırdım.
Kim kırdı lan? Niye kırdın oğlum yatak?
Yarım yatacağız yataklara.
Nasıl yardım edeceğiz?
<laughs> Senin yattığın gibi kanka. Bak. Ben yarım yatıyor.
Nasıl yardım edeceğim lan?
Attık.
Oğlum sen yatakları niye kırdın ki?
Ya abi.
Ama ben... Oğlum bir şeyler oldu ya.
Lan cana bak. Çekilin bir çekilin çekilin.
Sokacağım işte şimdi.
Chestlerin hepsi boş. Ama bir tanesinde altmış dört tane şey var.
Çekilin lan bir. Şuralara yatak koyacağım.
Alın onları. Abi ben kendim Survivor'ımı kuruyorum.
Ya çıkın oğlum, çıkın.
Ya öyle değil de. Anladınız siz değil mi?
Çıkın çıkın.
Nereye?
Çekil şuradan.
Abi girmiyor server'a.
Ya tam girmesin oğlum.
Tamam arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim.
Dur lan dur. Bitiriş.
Herkes oyundan çıkmaya başladı.
Dur oğlum bitirişi ben yapacağım.
İpneler oyundan çıkıyor.
Herkes çıkmaya başladı.
Ben de çıkayım mı?
Ben de çıkayım.
Çıkma.
Öbürkü bölümde görüşürüz.
Woohoo!
Herkes yanıma gelsin.
Woohoo!
Nereye?
Ben gelemeyeceğim.
Herkes yanıma.
Gidiyoruz. Hadi.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Video bitti.
Tamam arkadaşlar.
Hadi ben oradayım değil mi? Benim yanımda yap lan bitirişi.
Gidiyorum. Bir şey
Hadi
Tamam, fotoğraf çek.
demeden.
görüşürüz arkadaşlar.
Arka.